Tamam vites 1'de girelim şimdi. Hadi bir daha. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yanımda Berat var, beni güldürüyor şimdi. Badanacı var ya, sen göstereceğim, sen bir dur. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlere nasıl drift atılır, nasıl yanlanır serimizin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Çok istemiştiniz yorumlarda, en son videolarda çok yorumlara geldi. Bu videonun aynısını çek, bu videonun devamını çek. Ben çekmiyordum çünkü ön çekişli araçla drift mi olur diyen arkadaşlar oluyordu. Bu mu lan yan diyordu, drift gösteriyorsun, patinaj çekiyorsun, bilmem ne yapıyorsun diyordu. Ben dedim serinin başlangıcı bu. İlk başta bunu yapacağız demiştim. İkinci şu an bu videoda el freni çekmeyi göstereceğim. Araç dururken göstereceğim. Çünkü giderken gösteremem aga. O an telaş oluyor, konuşamıyorum, bir şey oluyor. Ama üçüncü derste onu da yapmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar kafa bandı kameramızı da aldım burada. Kafama takacağım ve göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta şunu söyleyeyim. Teneke parçaları için kalp kırmaya değmez. O yüzden yorumlarda küfürlü ve zaten siliyorum da küfürlü yorum yapmayın arkadaşlar. İyi yorumlarınızı bekliyorum. İyi eleştirilerinizi bekliyorum. Mesela ya aga iyi eleştirilerinizi bekliyorum. Mesela şunu şöyle yapsam daha güzel olur. Bu olmamış gibilerinden. Yine de onaylıyorum. Cevap da veriyorum hatta. Neyse dediğim gibi atletten dolayı kusura bakmayın. Hava sıcak, ben de ya aga yakıyor ya, gerçekten yakıyor. Millet sesimi duymasın diye zaten camları da kapattım şu an. Sunroof kapalı, camlar kapalı. İçeride piştim. Yemin ediyorum anlatamam. O kadar çok sıcak. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi kafa bandını takacağım ve göstereceğim. Aracımız 5 ileri Renault Clio 2006 Clio sembol diye geçiyor ruhsatta. Renault Clio 1.4 arkadaşlar. Şimdi derler 1.4 motorla drift mi olur diye. Arkadaşlar bir de diyeceksiniz videoda yapamıyorsun, burada niye gösteriyorsun? Arkadaşlar ben videoda el freni tutmadığı için yapamıyorum. Aga tutmuyor. Bir tek eli kilitliyor böyle. Biraz kilitliyor bırakıyor, kilitliyor bırakıyor. Ben sadece size dururken sizin aracınızda nasıl yapacağınızı göstereceğim. 1 dakika 43 saniye olmuş konuşma. Neyse dilerseniz geçelim. Kafa bandını takacağım, göstereceğim sadece. Uygulamalar göstereceğim. Yani hareket etmeden olarak uygulamalı. Neyse fazla konuşmayalım. Like atmayı, abone olmayı ve video sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen like atın. Aga şu videoya güzel bir like getiriyorum. Ezan okunuyor. Allah Celle Celaluhu diyelim. Arkadaşlar lütfen güzel bir like atın arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> neyse dilerseniz geçelim, fazla konuştuk. Şimdi ben başlıyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere gösteriyorum mantığını falan. Onu öğrendiniz mi zaten yapması kolaydır arkadaşlar. Bir dakika şunu kapatalım. Arkadaşlar <clears throat> önce dediğim gibi araç çalışmadan göstereceğim. Sonrasında hani videonun ortalarına bir yerine önceden yapmış olduğum, yani nasıl yaptığımı göstereceğim. Nasıl yaptığımın videosunu da göstereceğim arkadaşlar. Yani şu an dediğimi pek <laughs> anlamadınız ama ilk önce şu an size nasıl yapıldığını ve yapmış olduğum videoyu göstereceğim. Ha, olay budur. Şimdi aga hemen güneş çıktı ya. Hemen şunu aldık ya biz. Kamerayı elimize aldık ya. Arkadaşlar şimdi <clears throat> diyelim bir ara sokağa gireceksiniz ya da hızlı giderken çekmeyi göstereyim ilk önce. Evet arkadaşlar şu an kafa bandını taktım. Şu an sizlere yolda giderken mesela seyir halinde giderken nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir dakika direksiyonu düz diyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi böyle seyir halinde gidiyorsunuz. 1, 2 ve 3. viteste gidiyorsunuz arkadaşlar. 3. viteste gidiyorsunuz diyelim seyir halinde. 2 ile daha iyi oluyor ama hızlı giderken göstereyim. Ben bunu 70, 60, 75 km hızla yapmıştım. Videosunu koyacağım zaten. Hadi bir daha. Ama arkadaşlar diyorum size bakın. Aracınız 1.4 yani bunun gibi ise yapmanızı önermem. Gaz yemediği zaman, bayıldığı zaman direkt arkayı savurur, bariyerlere vurursunuz, bilmem ne olur. Yapmayın arkadaşlar. Ben sadece size çok isteyen arkadaşlar vardı. Onu göstermek için video çekiyorum. Debriyaj, fren, gaz kontrolünü de göstereceğim. Böyle 1, 2, 3 gidiyorsunuz değil mi arkadaşlar? El freni tuşu tutulu olarak çekin. Evet kafam karıştı. Tuşu basılı olarak çekin. Yoksa böyle çektiğinizde kilitlenir. Daha toplayamazsınız. İsteseniz de indiremezsiniz. Frene bassanız da yine kayar arkadaşlar. Dediğim gibi tuşa basılı olarak çekin. Şu an böyle el freni çekeceğim yani. Nerede kavruyorsa oraya kadar çekin. Mesela diyelim 3. vites gidiyorsunuz. El freni çekip böyle aracı önce bir sola doğru hızlıca savurun. O araba. Allah arkadaşlar. Arkanın şöyle kaydığını hissettiğiniz anda el freni indirmeden sağ yapıp el frenini indirin arkadaşlar. Olay bu şekildedir. Yani kısaca konuşmadan göstermek gerekirse 3. viteste giderken böyle yani arkadaşlar. Yani olay bu şekilde. Yapması kolay ama toplaması zor dediğim gibi. Yapmasını herkes yapabilir. Yani el freni çekip direksiyonu sola kıran herkes yapar. Gaza da basacaksınız o sırada. Ama toplaması zor. Toplarken fazla sağ yaparsanız bu sefer sol arkayı bırakır. Sağ arkayı toplayamazsınız. Arkadaşlar çok karışık bu iş. Siz düzgünce sürmeyi öğrenin yani. Bırakın bunları. Ben sadece videosunu çekiyorum dediğim gibi. <clears throat> Bir de mahalle arasında böyle ön çekişliyle yanlayarak girmeyi göstereyim. Ya arkadaşlar pek yanlamaz. Araç çok zorlanır. Yani Tofaş gibi böyle yan yan, BMW gibi yan yan giremezsin sokak aralarına. Ama bunda da ufak bir şeyler yapabilirsiniz. Sakın bunu BMW ile Tofaş'la karıştırmayın. Onların yaptıklarını bu araç asla ama asla yapamaz. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir kere yani fizik kurallarına aykırı. Böyle arkaya bırakacağına arkaya böyle yarım bırakır el freni çeksen de. Neyse. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir dakika şunu alayım da görüyorum. Bir dakika sizlere debriyaj, fren, gaz kontrolünü göstereceğim. Tabi oraya kadar ışık vursa koltuğu az daha mı geri gitsek? Aa, tamamdır. Şimdi arkadaşlar kafa bandını çıkarıyorum. <clears throat> Yani şu ayna da kötü görünüyor. Şunu da çevireyim. <clears throat> El freni çekelim bu arada. El freni indirmiştim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Debriyaj, fren ve gaz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Debriyaja basacaksınız. Frene basacaksınız. Vitesi 1'e alacaksınız. Vites 1'de devir yakaladıktan sonra, ivmelendikten sonra yani dip gaz yapacaksınız şu an. Mahalle arası sağ sol gireceksiniz. Yani direksiyon hakimiyeti size kalmış. Bunu göstersem de yani anlamazsınız. Oradaki yolun durumuna bağlı. Asılayım mı arkadaşlar el freni? Frenini de arkadaşlar şu an inik. El freni de böyle giderken arkadaşlar birinci viteste devri biraz arttıracaksınız. Yani aracın giderken yani bağıracak böyle, ön teker patinaj çekecek. Ondan sonra el frenine asılıp direksiyonu sol sağ yapıp yani dip gaz yapacaksınız her şeyi orada. Yani dip gaz, sol sağ. Direksiyon bu kadar kontrolü. Yani önemli olan gazı dip yapmanız, aracın devrini düşürmemeniz. Ondan sonraki hakimiyet tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Yani otomatik arabayla manuel araba gibi bir şey bu. Bu hareketleri yaptıktan sonra başınıza her şey gelebilir. Yani nasıl desem size, aga tüm tekerlek kayıyor işte. Şu an sabunun üstünde otoyolda gidiyormuşsun gibi düşün. O şekilde giriyor araç. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yeni kalktım. Yani bundan bir önceki videoyu izlediğiniz videoyu belki bundan önce çekmiştim. Tam hatırlamıyorum oralarını. Olaylar bu şekilde arkadaşlar. Başka göstereceğim şey o konuda. Ya patinaj çekmeyi hala anlamayanlar var arkadaşlar. Onu da göstereyim 2 dakikada. Vites boşta. El freni inik. Yani şu an çekili ama el freni inik olarak düşün. Vitesi 1 al. Debriyaja bas, frene bas. Gazı dip gaz yap. Araç bağırsın, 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 bağırsın. Debriyajı birden bırak.
Ben böyle yapıyorum. Millet diyor öyle çok zararı var ama ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Benimkini merak edenler. Dip gaz, sert debriyaj bırakma ve araç 4000-5000 devreye kadar mesela olduğu yerde 40 km hıza dönecek mesela. 40 kilometreye ulaşana kadar patinaj çekecek arkadaşlar. Bu şekildedir. Başka söyleyeceğim bir şey, ikinci viteste patinaj çekiyor mu? Çekiyor. Mesela birinci viteste debriyajı hızlı bırakıp ikiye attığında, gazı bırakmadan vites attığında daha doğrusu, ikinci viteste de patinaj çektirebilirsiniz. Özellikle güçlü araçlarda oluyor. Bunda pek olmuyor. Pek asılmıyor patinajı. Ama Transit'te efsane asılıyor. Onun da videosu çekeceğim. Transit'te el freni çekme videosu gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi teneke parçaları için kalp kırmaya değmez. Şu 3 günlük hayatta yani kötü yorumlarınızı yapmayın. Yani yapın arkadaşlar, eleştirin, ona bir şey demiyorum. Mesela şu şöyle olmamış, şunu şöyle yaparsan daha güzel olurdu. Ama şu şöyle olmamış bilmem senin ben ta bilmem ne, öyle yorumlar yapanları zaten kanaldan süresiz engelliyorum arkadaşlar. Onu da bilsinler diyelim. Dediğim gibi zaten küfür edecekler videoyu başta kapatmıştı. Buraya kadar izleyenler demek ki bir şeyler öğrenmek için izledi diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi bunun 3. dersinde efsane video gelecek. Yani bu sefer uygulamalı yapacağım ama o sırada pek konuşamayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben mesela böyle bir şeyler yapınca konuşmuyorum pek. İşim bitip heyecanım birine kadar konuşmam böyle bir şey yapınca. Dediğim gibi ben aralara şöyle videolarını koyarım benim önceki videolarda yaptıklarımdan. Yani bu anlattıklarımdan 1, 2, ikinci viteste el freni asılıp dip gaz ve sağ sol yaparak bunları yapıyorsunuz. Aslında yapması çok kolay arkadaşlar. Dediğim gibi anlatması birkaç dakika sürüyor ama yapması 5-10 saniye. 5-10 saniye bile değil. 2-3 saniyede bunları yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi mantığını öğrenmeniz lazım. Bundan başınıza gelebilecek kötü şeyler, babanızın hayatı kayar, bilmem ne olur, yapmayın arkadaşlar. Ben sadece dediğim gibi çok yorum aldım birinci derste. Ya iyi yorum da aldım, kötü yorum da aldım ama bir daha çek diyenler oldu. El freni çekmeyi göster diyenler oldu. O yüzden bu videoyu da çektim arkadaşlar. <coughs> Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Bir de arkadaşlar bunun başlığına mesela BMW ya da Mercedes resmi koyuyorum, Tofaş resmi koyuyorum, videonun küçük resmini. Millet diyor prim yapma, clickbait yapma. Arkadaşlar Clio'nun resmini koysam şu an onu diyen arkadaşlar video izleyecek miydi arkadaşlar? Bana bir söylesinler. O kadar emek verip video çekiyorum. İzlenmesini istiyorum tabii ki. O yüzden öyle resim koyuyorum. Şimdi bu Clio'nun resmini koysam o arkadaşlar, yani o kelimeyi diyen arkadaşlar bu videoyu tıklayıp izleyecekler miydi arkadaşlar? Zaten izlemeyen ilk dakikalardan, ilk saniyelerden çıkıp gidiyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. O yüzden yani sonra demeyin prim yapıyor bilmem ne yapıyor. Aga Adam bilmem ne yapıyor diyor. Arabamı yaktım diyor. Videoya giriyorsun, oyuncak araba yakıyor. Yani asas prim odur. Ben yanlamayı gösteriyorum yine. Yani bilmiyorum anlatabildim mi işte öyle yani. Neyse arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar bana özenip yorumlarımda küfür eden, ondan sonra videolarımda küfür eden arkadaşlara da buradan selam olsun. Ya aga iş mi gücünüz, işiniz gücünüz yok. Adam gibi video çekiyorsanız çekin, çekmiyorsanız zaten ben istediğim gibi size bulaşırım. Yani bilmem anlatabiliyor muyum? Ya onlar anladı dedim. Neyse arkadaşlar. Son kez şöyle bir göstereyim ufaktan. Vites 1, ikinci vites, mahalle arasındasınız. Yani mahalle arasındasınız derken ufak böyle dar bir sokaktasınız. El freni asılıp dip gaz, onun sonrasında direksiyonu sağ sol yapıyorsunuz. İstediğiniz kadar savurmayı orada kendiniz ayarlarsınız. Bunu buradan anlatmak zor. Ben bunu uygulamalı olarak da yani gerçek araba giderken de göstersem yine anlamazsınız arkadaşlar. Çünkü 3 saniyede biter o anlattıklarım. O yüzden hiçbir şey anlamazsınız. Böyle araba gitmeden, hareket etmeden gösteriyorum ki videonun ortasına falan ben o yapmış olduğum hareketi koyacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başka söyleyeceğim bir şey yok. Lütfen arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen like atın. Emeğimin karşılığı olan like atın arkadaşlar. Efsane videolar gelecek. Mercedes Axor'la yanlamayı deneyeceğim ama yani bilmiyorum aga, deneyeceğim. Çamurda deneyeceğim böyle. Çamurda deneyeceğim ya da karda denerim. Bilmem bir şeyler yaparım arkadaşlar. Kışı bekleriz olmazsa. Ama deneyeceğim. Axor'la da yanlamayı deneyeceğim böyle. Sıfır çizmeyi deneyeceğim. Neyse arkadaşlar başka söyleyeceğim bir şey. Aa arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Belki birkaç bu videonun sonuna, belki bundan sonraki videoların sonuna bir tane oyun videosu ekleyebilirim. Yani videonun sonuna doğru. Oyun videosu isteyen arkadaşlarımız olmuştu. <clears throat> Onu oyun videosu da ekleyebilirim arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey. Ya aga başka söyleyeceğim bir şey yok. Kapanışa geçelim. Dediğim gibi teneke parçaları için 3 günlük hayatta kalp kırmaya değmez. Başka söyleyeceğim de bir şey yok. Kapanışa geçelim. Bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen şu like tuşuna basın aga ya. Bir şey kaybetmezsiniz. <laughs> Neyse bay bay. Ha arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Araba sürme dersleri, araba nasıl kaldırılır dersleri. Onlar da gelecek. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi montajda ben benim önceki videolarda yapmış olduğum bölümleri koyacağım. Bu videodan pek bir şey anlamayanlar zaten <laughs> önceki dakikalarda kapattı. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Üçüncü derste uygulamalı olarak yani göstererek gerçek giderken göstereceğim sizlere. Kafa bandı kafamda ve giderken göstereceğim, yani ne yaptığımızı da görmüş olacaksınız. Ama o zaman anlatamayacağım. Çünkü o sırada böyle heyecan oluyor. Kafan karışıyor, konuşamıyorsun. Sadece izleyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi montajda eski bölümlerden koyarım ben oraya. Neyse kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen like atın. Beni sevenler şu like tuşuna bekliyorum lan, ne diyorum? Besliyorum diyorum ya. <laughs> Bekliyorum arkadaşlar, lütfen like atın diyelim. YouTube'un kötü çocuğu, dislike'lara aldırış etmeyen Hakan Baba kaçar. Bay bay.